Like I'm leaving tomorrow.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Ee, challenge videosu çekiyorum arkadaşlar. Leather Challenge. Ee, hemen bilmeyenler için kısa bir özet geçeyim ve saatin beş olduğundan dolayı rahat konuşamıyorum. Ve hastayım arkadaşlar, öksürürsem gerçekten kusura bakmayın. Leather Challenge e, en iyi setiniz Leather set oluyor. Ve e, tahta kılıç ve e, tahta balta kullanabiliyorsunuz. Fakat ben olayı daha da zorlaştırmak için e, sadece tahta balta kullanacağım. Fakat tahta baltadan ziyade mesela tahta kılıç buldum diyelim. Burada chest yokmuş ve adam beni kasıtlı olarak takip etti. Çok belli diyecekken bıraktı. Ee, tahta kılıç buldum diyelim, onu alacağım. Fakat tahta balta bulduktan sonra e, o tahta kılıcı yerine bırakmam lazım. Bu benim kendim koyduğum bir kural ve e, bu challenge'ı daha da zorlaştırıyor. Gerçekten de zorlaştırıyor. Ee, şöyle bir gidelim. Ee, bize şu anda e, tier bir lazım. Çünkü e, dediğim gibi abi çok kötü. E, leather itemler lazım. Bir önce leather set. Abi çok kötü, yine düştüm. Şu anda gerçekten ee, bayağı bir zaman kaybettim ve şöyle bir yaparsam ama gidersem, heh, buraya vardık hele şükür. Aslında çok hata yaptık. Başlar başlamaz da şey yapabilirdik. Bu arada adam geliyor. Evet. Ee, dediğim gibi bunu bırakacağız. Bunu at abi. Ee, adamı öldürelim abi. Ee, tahta kılıcı emat abi. Evet, kestik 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 kestik. Kılıç olsaydı yüz kere öldürdüm ama işte dediğim gibi ee, tahta balta olunca olaylar gerçekten zorlaşıyor. Ee, ve iyi ki aldık. İyi ki adam biraz malmış. Aslında mal değil. Adam iyi saldırdı ama sonradan biz zor kurtardık. Şöyle yapalım. Ee, burada başka chest yok sanırsam. Ee, şunu almadan şöyle gidelim ve atlayalım. Evet. Ee, bu arada beyler saatin beşi. Ee, iki bir e, yeteneksizsinize <laughs> baktım daha demin biraz zaman geçirmek için. Çünkü sinirlendim, kafa dağıtmak için. iki üç saat şu challenge ile uğraştım. Ve ondan önce de full adamlar geliyor abi. Ee, iki üç saat şu e, normal Minecraft için uğraştığım için e, gerçekten baydı. Gemiye gideceğim. Gemiye sanırsam kimse gitmedi. E, Tier one'lar olduğundan dolayı, fakat bize Tier bir lazım şu anda. Kimse de gelmiyorken gidelim. Ee, şunu söylüyorum arkadaşlar. Önemli olan adam öldürmek değil. Önemli olan oyunu kazanmak.
Ee, ve e, bu bölüm full kaçabiliriz ya da full saklanabiliriz. Çünkü artık bir an önce şu challenge videosunu çıkarmak istiyorum. Ee, bu challenge videosundan başka sizin bildiğiniz mesela vejetaryen internette videolardan da gördüğüm kadarıyla <coughs> bu arada arkadaşlar hastayım. Ee, gerçekten kusura bakmayın. Ee, bir insan neden demiri yere atar ki, ya yanlışlıkla attı ee, ya da bir savaş esnasında ya da oyundan çıktı diyecekken ee, kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, oyundan çıkmış ya da e, yukarıdan düşerek ölmüş en basit örneği. Ee, şuradaki e, tier one'ımızı da alalım. Burada tier bir yoktu, pardon, kusura bakmayın. Şunun arkasında tier iki'dan ay, double tier bir vardı. Kafam iyice gitti benim. Saat dördün beşi ve bu saatte challenge videosu çıkarmaya başladım. Çünkü gerçekten sinirlendim ve bunu alamıyorduk sanırsam. Hiç vakit kaybetmeye, uğraşmaya gerek yok. Ee, çakmak yapmamız lazım, daha önemli. Çünkü challenge'da ve şu anda yaya ihtiyacımız var, ya oka ihtiyacımız var. Ee, normalde e, arkadaşlar e, challenge'da ya da normal bir hayatta eğer çakmağı iyi kullanıyorsanız, kullanmıyorsanız bile çakmak sizin hayatınızı kurtarıyor ve e, adamı daha rahat öldürmenize işe yarıyor. Ve arkadaşlar fark ettiyseniz ki şu anda bayağı e, diğer Hunger Games'lere göre gerçek anlamda bildiğiniz konuşuyorum. E, artık o konuşma devrini atlattım <laughs> yani. E, nasıl desem, e, challenge videosu heyecanlıyla arkadaşlar böyle full konuştum. Çünkü ilk challenge videom ve e, yani gerçekten heyecanlıyım ve ben böyle şeyleri ciddiye alırım ve e, nasıl desem, e, benim için bu önemli bir şeydir ve ben daha iyi düştüm. E, ve ben de e, full böyle konuşuyorum ve şunu fark ettim ki konuşunca gerçekten gerçek hayatta sizinle sanki sohbet ediyormuş gibi ve çok güzel e, ve insana çok konuşmak bence bana göre çok güzel hissettiriyor ve adamlar e, ikili team ikili team var ve e, umarım beni görmezler. Benim şu anda tek amacım oyunu kazanmak. E, kapışıyorlar. E, şu ikisi ölse şu ikisi e, büyük bir tehdit benim için. E, şurada chest var mıydı? Şu anda yanlış da hatırlıyor olabilirim. Mal mal buraya çıkmış da olabilirim. Boş boş çıkmış da olabilirim ki boş boş çıktım sanırsam. E, kusura bakmayın, şöyle hemen bir inelim. E, altın elmamız da var. Altın elmayı e, şu anda yemeyeceğim. Acil durumlarda yiyeceğim. E, bir F üç A yapacak olursak bir tane demir setimiz, bir tane daha e, leader setimiz mevcut. Ve oyunda yedi kişi var. E, chestler yenilenmesine kaç dakika var? Chestlerin yenilenmesine yedi kırk dak-, yedi nokta kırk dakika var. E, Az beklemeyi düşünüyorum çünkü yayım yok ve e, denizden giderken şuradaki chest almayı unuttum sahi, almışlardır diye tahmin ediyorum. Evet almışlar çünkü yerdeki bulduğumuz itemler aldığımız şeyler ama bak bakayım dedim ve almışlar zaten. Ee, umarım video çıkar arkadaşlar. Şu anda tek istediğim e, şu challenge videomun çıkması. Çünkü bu challenge videosun e, bildiğiniz üzere diğer e, <clears throat> default challenge gibi şeyler, basit olan şeyler ya da zor olan şeylerin hepsini bitireceğim, bildiğiniz şeyleri. Ee, <coughs> şu anda bu bana göre e, gerçek oranda zor çünkü e, M C S G'desiniz ve hackerların alanındasınız. M C S G'de hackerlar biliyorsunuz ki baş taşları e, ve bu yüzden gerçekten zor. E, ve arkadaşlar e, M C S G'de e, ping olayı da şey sıkıntı, her şey sıkıntılı olduğundan dolayı V iki geçtikten sonra challenge challenge e, imkansız gibi bir şey, fakat mümkün mü mümkün. E, o yüzden arkadaşlar e, challenge deniyorum ve bu challenge'den sonra aklımda onlarca güzel challenge var. Bütün challenge'ları bitirdikten sonra kendi yaptığım challenge'ları koyacağım. Yani örnek veriyorum A F K challenge'ı. A F K olarak <laughs> şey yaparım. A F K olarak oyun kazanma. Fakat e, bunu nasıl yapabiliriz? E, hızlandırabiliriz. Çünkü e, bunu yapmayı düşünüyorum gerçekten. Ve e, internette ilk, ilk hiç görmedim böyle bir şey ve umarım da yoktur. Eğer yoksa bile ilk başaran ben ol- olmak istiyorum. <laughs> Yani A F K challenge aklıma geldi. İnternette var mı? Olabilir, yapan da olabilir. Hiç belli olmaz. Çünkü M C S G hiç belli olmuyor. Adam izleyici zannedip de öldürmüyor ama finalde nasıl oluyor ben de anlamadım. Finalde mesela ben aynı anda birisini öldürmüştüm. Ee, ben A F K kalacağım. Kimse öldürmeyecek. Chestler yenilenecek. Ondan sonra deathmatch başlayacak. Ondan sonra deathmatch'ta da aynı anda birbirlerini öldürüp ben kazanacağım. Gerçekten zor. Ama ben bunu yapmayı düşünüyorum ve yap-, ya, e, yapacağımı da zannediyorum. Ee, <coughs> hastayım arkadaşlar, gerçekten kusura bakmayın. Ee, demir set adamlar ve şu anda kapışıyorlar. Ee, oraya gidip, e, kapışsam mı yoksa, e, ya da gidelim biraz action'a girelim. Çünkü böyle beklemek benim canımı sıkıyor. Ee, ne kadar risk almama gerekse de gideceğim arkadaşlar, risk alacağım. Ee, adamlar demir set ve benim tahta baltam onlara hiç değecek. Ee, adamlar <laughs> az daha güçlense ben onları yarım kalp yarım kalp vuracağım. Çünkü tahta balta abi, e, oyunun en düşük seviyeli silahı ve, e, yani bununla oyun kazanmak imkansız gibi bir şey ve ben, e, umarım kazanırım. Ve ne olur emeğim boşuna gitmesin. İkili team mi? İkili team değiller. Onun için eğileceğim ve bekleyeceğim. Ee, şu anda ne yapıyorlar?
Ee, şu anda birbirlerine kapışmaya mı gidiyorlar? Kapışmaya mı gidiyorlar? Kapışmaya mı gidiyorlar? Kapış artık, kapış artık, kapış artık. Kapış, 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 kapış. Kapışın, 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 kapışın. Kapışmıyorlar, kapışmıyorlar. Kapışmıyor. Beni öldürmeye gelebilirler. Deep, bir an önce deathmatch başlamasını isteyebilirler ve bu yüzden bana doğru gelebilirler. Aa, üç kişi oldular. üç kişi oldular. Şansım çok, şu anda şansım çok yüksek. Eğer ge- gerekli bir hamle yaparsam ya da gerekli bir şansı bulursam e, şu anda hayatta kalmam çok yüksek. Üçü de aynı anda çatışıyor sanırsam eğer e, yanlış şey yapmıyorsam. Evet. E, biri kaçıyor. Evet, biri öldü. Biri öldü. Diğeri de kapışma üzerinde. Diğeri de kapışma üzerinde. Clean up yapabilirim belki. Belki clean up yapabilirim. Belki clean up yapabilirim. Evet. Evet, ben clean up yapabilirim arkadaşlar. Evet, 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 ne olur, ne olur, ne olur. Ee, altın elmayı yedim ve hemen gidiyorum. Ee, bunu ya yak yan yan yan. Evet, oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı. Evet, birini öldürdüm. Birini öldürdüm. Ee, yanıyor, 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 yanıyor. Evet, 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 evet. Evet, evet. Evet, challenge, challenge başarılı mı? Challenge başarılı mı? Challenge başarılı mı arkadaşlar? Arkadaşlar ben de yandım. Ben de yandım. Ben de yandım. Çok kötü bir hata yaptım orada. Yayım, yayımın olması lazım adamı yenmem için. Adamı yenmem için yayımın olması lazım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gerçek anlamda heyecanlandım. Çünkü e, kalbim şu anda o kadar hızlı atıyor ki arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa bir challenge'ım e, olacak. İlk challenge videom ve e, çok heyecanlıyım. Saat gecenin beşi, şu anda bağırıyorum. Komşular bir an önce bana sövecek. E, adamın canı dolmak üzere. Ne olur abi ya, çok çok hata yaptım. Adam altın elma mı yedi? Hayır, altın elma yedim. Ben hemen karnımı doyuracağım. Ve şunu ikiye şöyle yapacağım. Evet, adam kaçırdı. Adam birinci şans. Adamın canı çok az. Adamın canı çok az. Bir kere vurdum. Bir kere vurdum. Adamı yandık. Evet. Oyun bizim. G G. G G. Evet arkadaşlar, challenge videom tamamlanmış bulunmakta. Ee, lütfen arkadaşlar, ilk challenge videom olduğundan dolayı beş yüz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, diğer challenge videolarımı da e, şey yapmayı unutmayın. Ee, Leather Challenge'ı kendimi zorlaştırarak yendik. İlk challenge videomdu ve gerçekten çok heyecanlandım arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like, yorum atmayı unutmayın. Video paylaşmayı unutmayın. İyi oyunlar. Hoşça kalın.